Ercan Bey, iki yarım paça, iki full dürüm.
Yine sevdiğim müşteri tarzı. Paça üzerine söğüş. Sabah kahvaltısında en ideal menü. Şöyle pembe soğanlarla başlıyoruz. Saat 10.25. Sabahtan başladık. Söğüşümüze dille başlıyoruz yine her zamanki gibi. Kural değil, ben öyle başlıyorum. Bazen elime yanak geliyor, onunla başlıyorum. Ama sonuçta hepsi içinde oluyor. Göz yağımız. Biber diyor ki ben acıyım. Domatesi en son atıyoruz. Baharatımızı, tuzumuzu ete atıyoruz. Ondan sonra domates geliyor. Birinci söğüş bitti. Şimdi ikincisini yapacağız. Maydanozla başladık. Bu sefer yanakla başlayın. Arkasından dil ama sabah sabah da iyi gider ha. Yemin ediyorum benim de canım çekti. Yusuf'um, bence Adana'da kahvaltıya yeni bir boyut kazandırdık. Söğüşle başlıyor insanlar. İnan benim de canım çekti. Ben de şimdi bunun arkasına ne yapacağım biliyor musun? Kendime yumurtalı beyin yapacağım. Yemin ediyorum var ya, kokusu öyle bir geldi ki Allah bunun yeğeni yardımcısı olsun. Zehir gibi. Söğüş hazır. Sıra paçayı dolduralım. Şuna bak. Şifa kaynağı ya. Sırf kolajen. Ne var içinde? Ayakla dana yanağı. Başka hiçbir şey yok. Bunu da doldurduk mu hemen servisini yapalım. Kahvaltıyı bekletmeyelim adamı. Önce paçalarımız. Arkasından şöyle tam tekme söğüşümüz. Abicim afiyet olsun şimdiden.
Eyvallah, elinize sağlık.